İşte geldik. Bugünkü ders için hazır mısınız bakalım çocuklar? Ben çok hazırım.
Ha, Mini, Posti, hepiniz hoş geldiniz çocuklar. Ders için hazırsınız bakıyorum.
Evet, çok hazırız. Bugün ne işliyoruz bakalım?
İlk önce en son ne yaptığımıza bir bakalım ve hatırlayalım. Güneş sistemi, gezegenleri öğrenmişiz en son. Kim bana gezegenleri sayabilir?
Ben sayabilirim. En büyük gezegen Güneş. Onun etrafındakiler de sırasıyla Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün.
Aferin Mini, yerine oturabilirsin. Pekiştirdiğimize göre sıradaki derse geçebiliriz.
Sıradaki ders nedir?
Merhaba çocuklar.
Bak, herkese merhaba.
Merhaba.
Bir sürü itfaiye aracının bizim dersimizde ne işi var?
Çünkü çocuklar bugün itfaiye mesleği hakkında bilgi edineceğiz. Tabii ki Roy, Paw Patrol Marshall ve büyük itfaiye arabası bizlere bilgiler verecekler.
Çocuklar, biz itfaiyeciler can ve malları tehdit eden yangınlar başta olmak üzere yangınları kontrol etmek, söndürmek ve bunun yanı sıra insanları kurtarmak, tehlikeli ve acil durumlardan yardımcı olmak üzere görevlendirilmiş profesyonel kişileriz.
Vah! Mesela ben bu itfaiye aracım ile su fışkırtarak yangınları söndürebilirim. Bu su hortumunun ucuyla yangınları söndürürüm. Hortumu açalım. İşte böyle. Bak.
Vay canına, peki diğer araçtaki bu upuzun merdiven ne için?
Çocuklar, bu uzun merdiven sayesinde yüksek yerlerdeki mahsur kalmış kişi veya hayvanları kurtarıp ya da büyük binalardaki yangınları söndürmek için üzerine çıkarız. Merdivenin uzunluğuna bakın. Uzuyor, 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 uzuyor. Ve tabii ki yukarıda kalkıyor.
Aa, vay canına çocuklar, ne kadar yükseldiğine bakın.
Ve tabii ki her evde, okulda ve iş yerinde mutlaka yangın söndürme tüpü bulunmalıdır.
Biliyoruz, biliyoruz. Bizim okulumuzda yangın söndürme tüpü her zaman bulunur ve tabii ki Burun şehrindeki tüm araçlarda da yangın söndürme tüpü vardır.
Bizden bu kadar. Dersimiz sona erdi çocuklar. Aklınıza takılan bir şey varsa sorabilirsiniz.
Acil durumda sizi nasıl çağıracağız peki? Nasıl haberiniz oluyor?
Mini, bu harika bir soru. Tabii ki de 1, 1, 2, 112 arayıp acil durum bildiriminde bulunabilirsiniz. Dersimiz bu kadar çocuklar. Hoşçakalın.